Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream bir oynayacağız. Direkt bitireceğim. Ya bu saç ne ya? Bu ne ya? Bak kalkıyor tamam bir şey yok. Dağınıklık ne? Bu ne ya? Bu ne dayı ya? Allah Allah. Tak şunu. Normalde oynayacağız, hiç bilmiyorum oyunu direkt. Ne yapacağımızı da bilmiyorum.
Birbirinden akıllı Android telefonlar hepsi Broda'da.
Bu ne?
Geniş depolama alanına, profesyonel kameralara ve güçlü performans.
Bak zaten sinirliyim. Çık. Ne oluyor lan? Ne diyor? Window. Buton. Buton. Lan bu değil. Buton. Ha bu. Ne olacak şimdi? Bir dondurmacı ne var ki?
Hello. Don't you want to try my delicious
Ne yapacağım? Oğlum bak. Bak böyle birisinden ben dondurma almam. Oha ne yapıyorsun? Çocuğu dondurdu götürdü. Lan ne oluyor lan? Ben bir şey yapmıyorum. Heh. Ne yapacağız şimdi? İn. İn. Sen de in. Adamı döv. Adamı döv. Git çocuğu kurtar, bir şey yap oğlum. Ne yapıyorsun? Lan adam gidecek araban. <laughs> Araba gidecek. Araban ne dayı ya? <laughs> Araba, araba gidecek. Adam gidecek dayı. İn in. Ne diyor? Oğlum nasıl ineceğiz? Atla işte buradan. O doğru. Ne yapacağız? Dolabı mı açacağız? Aç. Ders mi çalışıyorsun? Aferin. Daha demin burada bir şey çıktı. Ha bu. Bu. İp ne alakalı? İple ne yapacağız? Ha buraya koyacağız. Buraları da al. Hapşıracağım. Hapşır. Hapşırım kaçtı. Bu ne lan? Sapan. Harbi diyorum ya. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Ne yapacağım oğlum? Aa burada şey varmış. Ya bu ne? E köpek kulübesine girdik.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump ones.
Oyunun sesini mi kısmalı?
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Cüzdan mı telefon mu ne bir şey düşürdü. Cüzdanını düşürdü. Abi cüzdanını düşürdün. Böyle de olmadı ama bilmiyorum. Dayı cüzdan düştü. Cüzdan. Lan bu ne? Dayı cüzdan düştü diyorum. Sen anlamıyor musun?
Ne yapacağım? Çocuğu kurtar. Çocuğu al çocuğu. Merhaba. Ele bak. Çocuğu al götür. Bu ne lan? Map mi? Şunu bir alalım. Map diyor. Aa, bunu takacağım. Ah. Kafeteryaya gittim. Aa! Kaçtım. Du, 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 du. Sapanı almadım. Sapanla.
My plans go perfect.
Çocuk gel benimle. Korkuyor. Gir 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 gir. Adam gelecek. Bunun adını da bilmiyorum. Dayı gelme dayı. Gülüyor. Ne gülüyor lan pislik. Oh tuvaletimi yapayım. Lütfen. Çık şuradan çık. Ne lan? Dayı bak beni bekletme. İn lan. Neredeyiz dayı? Dayı neredeyiz? Garajı kapatmış bizi manyak. Buzdolabına mı soktun beni? Geri gireyim ben. <laughs> Çıkardım beni. Ya bak gerçekçi olacak. Bir tane çakacağım var ya böyle yumruğu bak. Sersemleyecek tamam mı? Sonra bir tane tekme koyacağım. Bir tane kafa koyacağım. Bir yumruk çaktım zaten yerde direkt. Sonra <clears throat> onu dondurursun. Kafası kapatırsın. Dondurma niyetine satarsın. Hı. Ne oluyor dayı? Dayı ne oluyor dayı? Ya ne oluyor oğlum ya? Çekmece ve çekmeceyle ne yapacağız birader ya?
Going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby one.
Sustur. Sustur şunu. Ya abi burada da şöyle yap sesler.
E ne yapacağız? Kafes. Allah'tan bizi kafese kapatmamış manyak. E ne yapacağız dayı? A kablo. Kables. Kablo mu arayacağım? Tamam. Bir şey yok ki burada. Kabloyu nereden bulacağım birader? Bu ne lan? Hamak var ha. Merdiveni ar dayı. Dayı çekmeceyi aç. Dayı ne yapacağız? Yok hiçbir şey abi burada. Aa. Bantla şunu. Heh. Açıldı mı? <laughs> Gelme. Gelme. Bekle sen bekle. <laughs> Ya ama. Dayı çekmeyeceğim bak videoyu. Oğlum bak. Bendeki şans nedir? Hasbinallah. Ya dayı çıkmak istiyorum ya. Ne oldu lan? Öldük mü? Rod Sullivan. O ne lan? Dayı ne var? Bu ne? Başaramadık abi. Çocuğu kaçırdı. Ben miyim lan bu? Hayırdır oğlum sana? Game over. Başaramadık abi. Abi başaramadık abi. Daha demin ben nasıl öldüm lan? Daha demin ölmedim ki dayı. Abi ben oynayacağım bir tur daha ya. Ben bir tur daha oynayacağım abi, bana ne? İnterneti kapat. İnterneti kapattım. Bir daha reklam veremez. Bir daha reklam veremez. Oyna. Oyna geç. Dayı bitireceğiz. Bit Ben interneti kapattım. Sen nasıl çıkıyorsun lan karşıma? Çık şuradan ya. Çık. Geç geç. Geç ver bana şeyimi. İpimi ver. As direkt speedrun. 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 İn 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 dayı insene dayı. Tamam.
Hadi. Ha öyle diyorsun. Öyle diyorsun. Lan gel artık. Kafasını uçurdum. Kafeterya. Atla atla. İn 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 in. İn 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 lan. Gelecek gelecek buraya gelecek o buraya gel. Çıksana karşıma erkek sen. Erkek sen çıksana bir karşıma. Gel gel sen. Bir gel ya, sıkıntı yok oğlum. No problem. No problem. Ee, dayı. Benle uğraşma. Abi bu oyun nasıl bitecek ya? Geldi lan. Gelişine bak. Evet arkadaşlar, video bu kadar like.
Birbirinden akıllı Android telefonlar Hepsiburada'da. Geniş depolama alanına, profesyonel kameralara ve
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada yakın zamanda yani bir iki hafta üç hafta sonra falan telefonumu yaptıracağım. Ee, galiba. Ee, evet arkadaşlar, video bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Kapattım.